İstanbul'dan ev almak isteyen sevgili izleyicilerimiz, bu haberimiz sizler için. Şimdi İstanbul'da bulunan Saytaş İnşaat'a gidiyor ve Saytaş İnşaat'ın projelerini birlikte inceliyoruz.
Kaliteli hizmet anlayışına ve müşteri memnuniyetine önem veren Saytaş İnşaat, İstanbul'un yeni yaşam kenti Beylikdüzü'nde yapmakta olduğu projelerle adından söz ettiriyor. Biz de mikrofonlarımızı Saytaş İnşaat Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Menderes Sayan'a uzattık ve devam eden projeleri hakkında kendisinden bilgi aldık.
Yaklaşık beş yıldır Beylikdüzü bölgesinde faaliyet gösteriyoruz. Beylikdüzü bölgesinde onlarca projeyi bitirmiş, binlerce insanımızı da ev sahibi yapmanın mutluluğu içerisindeyim. Şu anda devam eden Gold Evleri projelerimizle yine Gold Evleri bir ekranlarda izleyicilerimiz görüyor. Gold Evleri bir projemiz iki bin beş yüz metrekare üzerinde iki blok şeklinde ticari artı konut olarak bitmiş durumunda. Bunun satışı da yüzde doksanını gerçekleştirmişiz. Yine Gold Evleri iki, üç blok şeklinde yine ticari artı konut yaklaşık üç dönüm, yani üç bin metrekare üzeri bir faaliyet alanımız var. Gold Evleri üç projemiz de Gold Evleri ikinin devamı. Bu da şu anda yüzde ellisi bitmiş durumunda. Bunları iki bin on altını, iki bin on altı senesi içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
Saytaş İnşaat Beylikdüzü'nde yaptığı projelerle biliniyor. Yönetim Kurulu Başkanı Menderes Sayan, yine Beylikdüzü'nde hayata geçirilecek ve önümüzdeki aylarda lansmanı yapılacak yeni projelerinin de detaylarından yalnızca vizyon mikrofonlarına bahsetti.
Şu anda devam eden projelerimizin tamamı Beylikdüzü'nde. Üzerine çalıştığımız ve Beylikdüzü bölgesinde inanıyoruz ses getirecek bir proje üzerinde de, e, şirket olarak devam ediyoruz. Bu da bir üç dört ay içerisinde inşallah yine siz değerli dostlarımızla, bölgemizdeki iş adamlarıyla inşallah proje tanıtımı olarak, e, bir araya gelip projemizin tanıtımını yapmayı düşünüyoruz.
Lokasyon itibariyle oldukça önemli bir bölge olan Beylikdüzü, hem yurt içi hem yurt dışındaki yatırımcıların da cazibe merkezi. Saytaş İnşaat Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Menderes Sayan, bölge ve projeleri için yatırımcılara şöyle seslendi.
Özellikle ulaşımı çok rahat olan, Beylikdüzü'nün E beşe cepheli olması, yine T E M otoyoluna cephe olması, aynı zamanda Beylikdüzü'nün alt yapısı ve üst yapılaşmasının bir Avrupa görünümüne sahip olması birçok müşterimizin dikkatini çekmiştir. Yurt dışında bulunan, özellikle Avrupa ülkelerinde bulunan, e, yurttaşlarımıza da diyebiliriz ki Beylikdüzü'nün şu anda yatırımının tam zamanı. Beylikdüzü'nün ayrıca kendi içerisinde bulunan dört büyük sanayisi var. Yine aynı şekilde Türkiye'nin en büyük konteyner limanına sahip bir ilçemiz.
Ve bununla beraber birçok izleyicilerimizin de bu konuda aydınlatalım. Birçok izleyicimizin de belki haberleri yoktur bu konuda. Beylikdüzü'nün on yedi kilometre sahil şeridi var.
dört tane satış ofisiyle faaliyette olan Saytaş İnşaat, profesyonel satış ekibiyle de müşterilerine kaliteli bir satış hizmeti sunuyor.
Bizim hemen hemen tüm projelerimizin altında satış ofislerimiz var. Şu anda yaklaşık dört tane satış ofisimiz var. Satışlarımızın da yüzde doksanı kendi satış ofislerimiz gerçekleştiriyor. Bu nedenle satış konusunda da tabii piyasaya baktığımız zaman piyasanın şu anda konut sektörü özellikle durgunluktan bahsedebiliriz. Ama Allah'a şükürler olsun satış konusunda da zorlanmıyoruz. Kendi personellerimiz, kendi ofislerimiz tarafında profesyonel elemanlarımızla satışlarımızı da en hızlı, en prosedürüne uygun şeklinde satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Ben buradan gurbetçilere sesleniyor ve Türkiye'nin hangi neresinde olursa olsun daire yap, almak istiyorsa ve yatırım yapmak istiyorsa w w w nokta saytaş inşaat nokta com nokta tr'den bize ulaşabilir. Doğru mu? Evet. Sizden de numaranızı alabilir miyiz?
Alan kodu iki yüz on iki olarak sekiz yüz yetmiş altı altmış dört kırk altı numaralı hattımıza bize ulaşabilirler.
Beylikdüzü'nde ses getirecek projeleriyle faaliyetini devam ettiren Saytaş İnşaat Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Menderes Sayan'dan inşaatlarıyla ilgili son sözlerini dinledik.
Herkes inşaat yapar ama herkes marka üretemez. Bizler güven bu çatının altında dedik ve bundan asla taviz vermedik, vermeyeceğiz de. Bütün ekranların başında tüm izleyicilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hayırlı günler diliyorum.